Şahane Tatlar kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle ıspanaklı gözleme yapıyoruz. Hadi gelin hep beraber yapımına başlayalım. Hamuru için altı su bardağı unumuzu yoğurma kabımıza alıyoruz. Ortasını açalım.
Neden yapıyorsun anne?
Bir paket instant mayamızı, iki çay kaşığı tuzumuzu.
Anne.
Efendim anneciğim.
Harika haberleri göstereyim şimdi.
Hayır anneciğim.
Neden?
Yoğurma işlemine başlayabiliriz arkadaşlar.
Anne bugün bunlar ne yapacağız? Hadi.
Hamur yapıyoruz ya anneciğim.
Hamur.
Kızım dökersin, yapma bir tane. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. kırk beş dakika ya da bir saat hamurun mayalanmasını bekliyoruz. Üzerine örtelim. Mayalandığını kabardığı zaman anlayacağız ve sonra işim videomuza devam edebiliriz.
Ama yok da saat.
Hamurumuzu yoğurduk. Hamurumuz biraz dinlene dursun. Ispanaklı iç harcımızın malzemeleri için yarım kilo ıspanak, bir e, soğan, bir kase dolusu kıymamız var, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı pul biber. Şimdi ıspanaklarımızı doğrayalım.
Biraz şeylerin sesini kısayım mı?
Küçük küçük doğramaya devam ediyoruz arkadaşlar. Fazla da küçük olsun istemiyorum ben aslında. Hani siz isterseniz küçük olabilir. Ispanaklarımızı doğradık. Ispanaklarımızın üzerine bir baş soğanımızı da küp küp doğrayıp üzerine alıyoruz. Ve üzerine baharatlarımızı, bir kase kıymamızı, kıyma yerine kuşbaşı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben kıymayı sevdiğim için kıyma kullandım. Hamurumuzu açalım arkadaşlar. Hamurumuzun mayası gelmiş. Havasını biraz alalım.
Hamurumuzu tezgahımıza aldık ama ben şimdilik yarısını kullanacağım. Yarısını daha sonra kullanacağım. Hamurlarımızı küçük bezeler halinde ayarlıyoruz. Hamurları böyle yaparken küçük bezeleri iki elimizle de yapabiliriz arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Sağ el, sol el.
Ami çıkardı.
Hamurlarımızı küçük bezeler halinde hepsini getirdik. Şimdi başlıyoruz açmaya. Hamurumuzu açtık. Hazırlamış olduğumuz iç harcımızı ilave ediyoruz. Ve üzerini bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Ve dinlenmeye bırakıyoruz. İkinci hamurumuzu alıyoruz.
Hamurlarımız yapışırsa un koyabiliriz arkadaşlar. Ve bezemizi açtık. Aynen ilk bezede olduğu gibi tekrar iç harcımızdan koyuyoruz. Ve tekrar kapatıyoruz. İlk bezemizde olduğu gibi dinlenmeye bırakırken bir örtünün arasına koyalım ki kurumasın diğer bezelerimizi yaparken. Ve diğer bezelerimizi de aynı şekilde bu şekilde açtıktan sonra iç harcımızı koyup tekrar dinlenmeye bırakıyoruz. Gözlemelerimizin hepsini açtık. Daha doğrusu diğer tepsilerimiz de var. Ee, üzerine kurumaması için örtümüzle kapattık. Onlar da dinlendi. Şimdi pişirme işlemine başlayabiliriz. Tavamız ısındı arkadaşlar. Şimdi gözlememizi koyabiliriz. Şimdi pişmesini bekliyoruz. Gözlememiz pişti arkadaşlar. Servis tabağına alıyoruz. Ve tekrar diğer gözlememizi tavamıza alıyoruz. Pişen gözlememizi tereyağı ile yağlıyoruz her iki tarafını. Ve diğer tarafını da yapıyoruz. Diğer gözlemelerimizi de aynı bu şekilde tavamızda pişirdikten sonra tereyağımıza yağlıyoruz.
Gözlemelerimiz hazır arkadaşlar. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve bildirim sesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.